Tüm zamanların fanusu. Genellikle silindir biçiminde olan mum, gaz lambası ve benzeri aydınlatma araçlarının çevresini kapatarak rüzgardan koruyan cama fanus deriz. Elektriğin yanı sıra petrol, doğal gaz gibi enerji kaynaklarından da yararlandığımız için artık fanus kullanmıyoruz fakat kendimiz, ailemiz ve tüm sevdiklerimiz için işlevi farklı olan fanuslar kullanmaya ve bu şekilde tehlikelerden korunmaya devam ediyoruz. Mesela çoluk çocuğumuzla huzur içinde bir hayat sürdürebilmek için kendimizi ve ailemizi saygı fanusunun içine alıyoruz. Aynı fanusu mahallede ve iş yerinde kullandığımız sürece dostane ilişkileri de sağlıklı bir şekilde yürütebiliyoruz. Sonra çoluk çocuğumuzun yalancı sevdaların peşine düşmemesi için sevgi fanusunu kullanıyoruz. Yine bu fanusun yaydığı ışıkla gönülden gönüle yol alabiliyoruz. Akrabalarımızla olan ilişkilerimize gelince bunun için sıla-i rahim fanusunu kullanıyoruz. Daha başka Allah'a yakın, şeytana ve şeytani şeylere uzak durabilmek için de takva ve ihlas fanuslarını kullanıyoruz. En azından bunun için gayret ediyoruz diyelim. Çünkü tüm zamanların fanusu da diyebileceğimiz takva ve ihlası elde etmek kolay bir şey değildir hani. Her işimizde olduğu gibi bunda da Yüce Allah'ın yardımına ihtiyaç duymaktayız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi, Allah'ım nefsime takvasını ver, onu temizle, onu temizleyenlerin en hayırlısı sensin. Onun velisi, sahibi ve Mevlası, efendisi sensin. Nasıl ki atmosfer güneşten gelen zararlı ışınları süzerek faydalı olanları yeryüzüne salıyorsa, kullandığımız fanuslar da ruhumuza ve bedenimize zarar veren ne kadar zararlı unsur varsa hepsini dışarıda bırakıyor. O zararlı unsurlar tıpkı hayat damarlarımızı koparmaya programlanmış virüs gibidir. Bu virüsü kapan bir kimse saygıdan, sevgiden, sıla-i rahimden ve diğer bütün güzel hasletlerden uzaklaşır. Böylelikle kendisi, ailesi ve çevresi için can sıkıcı veya can acıtıcı sorunlara yol açabilir. Sorun değil, çözüm insanı olabilmek dileğiyle. Mevla cümle aleme elindeki fanusların kıymetini bilmeyi ve başkalarıyla da iyi geçinmeyi nasip etsin.